7 sene kadar önce bir piyade tüfeği bile olmayan ülkeden şimdi çeşitli üreticilerimizin çok çeşitli tüfek ve silah ürettiklerine şahit oluyoruz. Bugün de Sarsılmaz şirketimizin yaptığı 12.7 mm silahın araçüstü versiyonunu burada test ettik, atışlar yaptık. Tabii bu silahın muhtelif ortamlarda kullanımı ile ilgili şirketlerimiz çalışıyorlar. Bunun hem kara araçlarında hem hava araçlarında kullanılan başka bir modeli ve deniz araçlarında kullanılan modelleri de yapılmaya devam ediliyor. Aynı zamanda araç üstü 7.62 silahımızın da denemesini yaptık. Bunun yanında MPT silahımızın çeşitli model ve farklılıklarla üretildiğini, kuvvetlerimizin isteklerine göre çeşitli değişiklikler yapıldığını, 5.56 ve 9 mm çapındaki silahların da, makinalarında burada her türlüsünün gayet iyi ve titiz bir şekilde üretildiğini görüyoruz. Artık Türkiye silahta dünya markası, nasıl ki tabancalarımız dünyada bir marka oldular. Giderek daha üst kalibrelere doğru silahlar üretiliyor. 12.7 bunun bir örneği. Daha sonra 20, 25, 30 mm gibi kalibrelerde de ürünlerimizin çıktığını yavaş yavaş göreceğiz.